Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Elbisemi beğendiğinize sevindim. Elbiseden değil, sizden söz ediyorum. Ah, anlaşıldı. Bu gece bütün iyimserliğiniz üzerinizde. Gidelim mi? Aa, tabii gidelim. Buyurun. Nasıl? Yemekler güzel miydi? Çok güzeldi. Ayrıca böyle güzellikleri unutalı çok oluyor. Yıllar sonra ilk defa gece yemeğe çıkıyorum. Eşinizden ayrıldınız mı? Eşimden mi? Evet. Parmağınızda alyans var da. Eşimi bir trafik kazasında kaybettim. Kızımı da. Çok, çok özür dilerim. Bilmeyerek acınızı hatırlattığım için. Üzülmenize gerek yok. Sevgiyi, güzelliği, paylaştığımız o güzel günleri hatırlamak... ...bana acı değil, onlarla beraber olmanın mutluluğunu veriyor. Eşinizi çok mu severdiniz? Bu konuyu kapatsak. Özür dilerim. E ee, az çok beni tanıdınız sayılır. Biraz da sizi tanısak. Bursalı bir ailenin iki çocuğundan biriyim. Kız kardeşim evli, bir doktorla. Bursa'da yaşıyor. Motor meslek lisesi mezunuyum. Almanya'da Mercedes fabrikasında çalışmak için müracaatım var. Rıfat Bey'in yanında bir yıldır çalışıyorum. Esas işim fabrikanın arabalarının bakımı. Bana çok güvendiği için çocuğunu ancak bana teslim edebiliyor yerime iyi bir şoför buluncaya kadar bu görevi kabul etmemi istedi. Almanya'dan evet cevabı gelirse eskisi kadar hevesli değilim. Düşüneceğim. Neden? Burada ayrılmak istemediğim biri vardı. Kim? Zamanı gelince size söylerim. dans edelim mi? Uzun yıllardır dans da etmiyorum. Eğer ayağınıza basılmasını göze alıyorsanız sorun yok. Denemeye değer. kadarıyla ayağa basılma tehlikesi yok. Aksine çok güzel dans ediyorsunuz. İltifatınıza teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi. Ama ne yazık ki her gece gibi bitiyor. Olsun. Yıllar sonra böyle bir geceyi yaşamak benim için güzel bir şeydi. Her şey için teşekkür ederim. Şey... İstanbul'dan neden ayrılmak istemediğimi zamanı gelince size söylerim demiştim. Evet. Aşığım. Kime? Sana. Seni seviyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Şey. Yok, ne olur. Cevabın hayır da, evet de olsa şimdi verme. Yarın sabah saat sekizde köşenin başında seni bekleyeceğim. Gelirsen evet. Gelmezsen kabul etmediğini anlarım. O zaman her zaman olduğu gibi Mehmetcanla seni almaya gelirim. Fakat. Sus. Hiç olmazsa bu geceyi umutla geçirmeme izin ver. İyi geceler. <laughs> Mehmet Can. <laughs> Mehmet <laughs> Aa, geldin mi dadıcığım? Niçin yatağına yatmadın? Seni beklerken uyuya kalmışım. Beni neden bekledin ki yavrum? Beni bırakmayacaksın ha. değil mi dadıcığım? O ne biçim söz? Tabi bırakmayacağım. Hadi bakalım. Şimdi pijamalarını giydirelim sonra da uyku. Merhaba. Niye durmadan korna çalıyoruz? Şu anda dünyada benden daha mutlu bir insan olmadığını anlatmak için. başlayalım. Acele etme. Yoksa... Dinle beni. Yıllar sonra evliliğe karar vermek benim için kolay değil. Birbirimizi daha iyi tanıyalım. Sen de Almanya'dan gidecek cevabı bekle. Cevap evetse beraber gideriz. Yoksa beni sevmiyor musun? <laughs> Kocamdan sonra ilgi duyduğum ilk erkek sensin. Senden istediğim biraz zaman. Acelemin nedeni seni kaybetme korkusu. Korkman için bir neden yok. Dadıcığım, bakar mısın? Toplama ve çıkarmaları doğru yapmış mıyım? Aferin sana. Her iki işlem de doğru. Müjde sevgilim. Hayır ola? Berlin'deki arkadaşımdan mektup aldım. Fabrikaya yaptığım başvuru kabul edilmiş. Bir hafta içinde orada olmamı istiyorlar. Buna çok sevindim. Hemen evlenebiliriz. Bu kadar kısa zamanda mı? Yıldırım nikahı yaparız. Dur, bu kadar aceleci olma. Benim de bazı görevlerim var. Önce Seniha Hanım'la konuşmam lazım. Evlenme kararınız benim için sürpriz oldu. Her ikinizi de severim. Mutlu olmanızı da bütün kalbimle dilerim. Ama yine de sizlere iyi düşündünüz mü demekten kendimi ağlamıyorum. Tabii, birbirimizi seviyoruz, aşığız. Bundan emin misiniz? Birbirinizi çok iyi tanıdınız mı? Acaba aranızdaki ilişkinin gerçek bir aşk olduğuna emin misiniz? tezi yok Berlin'e gidiyorum hemen bir ev tutup işe başlar başlamaz nikah için başvurup sana uçak biletini göndereceğim sonra da seni bekleyeceğim ben de sana kavuşacağım günüm. Sen daha hazır değil misin? Biliyorsun bugün Luna Park günümüz. Hadi gel de üstünü değiştirelim. Lüzum yok. Neden? Bugün canım Luna Park'a gitmek istemiyor. O halde biz de canının istediği bir yere gideriz. İstemiyorum. Odamda oturmak istiyorum. Yalnız. Harika bir oyuncak. Mermin Buyurun efendim. Raftan bir helikopter çıkarıp paket yapar mısın? Tabi efendim. Güzel. Belki bir oyuncak Mehmetcanın neşesini yerine getirir. Üç gündür evden dışarı çıkmıyor. Sanmıyorum. Onun derdi oyuncak değil. Sensin. Senden ayrılacak olmanın verdiği üzüntü. Ama ne yapabilir? Haklısın. Senin de yuvanı kurup evinin kadını olmak istemen hakkın. Kendine eş olarak seçtiğin adamı gerçekten seviyorsan bundan güzeli olamaz. Sana hayatımı anlattım. Kazadan sonra yıllardır yalnız yaşıyorum. Kimseyi sevmedim. Beraber olmadım. İlk defa Necdet'i sevdim. O da bana Sedat'ı hatırlattığı için. Hiç tereddüt etme. Eşine, mazine saygı duyuyorum. Ama ölenle ölünmez. Hayat devam ediyor. Gençsin, güzelsin. Mutlu olmak senin de hakkın. Senin gibi bir dostu çok arayacağım. Ben de. Ama belli olmaz. Bakarsın Almanya'ya gelir, orada bir oyuncakçı dükkanı açarım. Ne iyi olur. Buyurun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Borcun? Aa hiçbir borcun yok. Burası senin dükkanın. Sadece uğur parası gitmeden önce sana Allah'a ısmarladık demeye geleceğim. Çok sevinirim. Sana çok beğeneceğim bir oyuncak getirdim. Benim oyuncaklarım var. Ama bu çok başka. Helikopter. İstemiyorum. Ama göreceksin. Ne güzel uçacak. Gideceksin değil mi? Nereye? Necdet abi. Almanya'ya. Evet ama İstanbul'a geldiğim zaman ilk işim sana koşmak, seni görmek olacak. İstemiyorum. Beni bırakıp gitmeni istemiyorum. Mehmetcan. Anneciğim yavrum. Siz bugün gezmeye gitmediniz mi? Hayır annesi. Mehmetcan bugün gezmek istemedi. Neden yavrum? İstemiyorum. Aramız pek iyi değil. Nedeni sizi kaybetmek endişesi. Gitmenizi istemiyor. Sizi çok seviyor. Ben de seviyorum ama. Haklısın. Kim kendisinin bir yuvası olmasını istemez. Çocuktur. Zamanla sizi unutabilir. Can sizin yanınızda mı? Yok, hayır. Odasında yok. Yok mu? yağmurdan da korkmuyorum. Ateşi var, hemen odasına çıkaralım. Ben de doktora telefon ediyorum. Yaptığım yine onu rahatlatacaktır. Eğer ateşi yükselirse size verdiğim haplardan verirsiniz. Korkacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Yazdığım reçeteyi hemen yaptırın. Sabah tekrar geleceğim ben. Buyurun. Siz gidin istat edin. Ben beklerim. Siz de yorgunsunuz ama. Lütfen. Peki. Thank you. Efendim yavrum. Tatıcım. Buradayım yavrum. Beni bırakma. Gitme. Ne olur? Ne olur gitme. Gidip biraz istirahat edin. Günlerdir perişan oldunuz. Ben beklerim. Yok hayır. Rica ediyorum. Sevgilim, uçak biletinin şu anda elinde olduğunu görür gibiyim. Buluşacağımız anın heyecanı içindeyim. yaklaştı galiba. Şey. Doktorcuğum Allah'a çok şükür. Gözünüz aydın. Mehmetcan tehlikeyi atlattı ve kendine geldi. Mehmetcan sizi ne kadar çok seviyor Nevi Hanım. Kendine gelir gelmez ilk sorduğu dadım gitti mi oldu? Dereme gidecektiniz? Dadımız bizden ayrılıyor. Almanya'ya gidiyor. Öyle mi? Buna en çok üzülen Mehmetcan olacak. Yalnız bunu bir müddet çocuktan saklamanızı öneririm. Aksi halde onu iyileştirmemiz zorlaşır. Psikolojik etkisi büyük olur. Çünkü Mehmet Can Nevin Hanım'a çok düşkün. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Akşama gene uğrayacağım. Hı hı. Buyurun doktor bey. Sadıç. Ne olur gitme. Bir yere gitmiyorum yav. Bundan sonra hep beraber olacağız. Bana ihtiyaç duyduğun sürece